Götürürler. Şurada kullan, bir komple kullan.
Biter herhalde yakın zamanda, değil mi?
Çek. Vallahi.
Çocukluğumuzda dedemin getirmiş olduğu Almanya'dan bir Volkswagen aracımız vardı. Onu oynuyordum sürekli. Onun üzerinde işte çocukluk olarak onu boyuyorduk. Yeniden tekerleklerini değiştiriyorduk gibisinden. Öyle bir hastalık içimde kalmıştı. İmkanlar el verdiğinde aracımı aldım.
Vosvoslara karşı bir sevgin var.
Tabii Vosvosları bırakılmaz bir sevgidir zaten. Vosvos bir tutkudur. Bulaşan bir daha bırakamaz.
Evet. Peki.
2012 yılında Sandıklı'ya getirdik. 2014 yılında ilk sıfırdan topladık aracı. Bu aracın üçüncü rengi, aracı 3 defa topladım. Keyfi olarak pembe, mor ve koyu pembe olarak tekrar topladım. Çocukluk hayalimde aracım. Yıllardır böyle bir şey istiyordum. Aracım ikinci araç olarak, keyfi olarak kullanmaktayım. Çok memnunum. O zamanın en dolu modeli 1975 model araç. Araçta yok yok diyebiliriz. O zaman ait Alman malı bir aracımız. Almanya'dan gümrük çıkışından gelen bir aracımız. Türkiye'de ender bulunan bombe camlardan diyebiliriz bunu. 2012 18 Eylül'de Elazığ'dan Van'a giden bir konvoydaydım. Orada 10 şehit ve 80 yaralı olarak kurtulduk. Yaraların arasında ben de vardım. Ağır yaralı olarak kurtuldum. 4 sene tedavim sürdü. Ankara Gata'da, Ankara Etimesgut Askeri Hastane'de, İstanbul'da Isparta Askeri Hastane'de, o sıra asker olduğum için mecbur buralara gitmek zorunda kaldım. Bingöl'de, Hakkari'de, Sandıklı'da, Afyon'da bütün hastanelerde gezmediğim yer kalmadı. Çok zor anlar yaşadım. Çok kötü tedaviler sürdü. 4 sene sonunda Allah'a şükür diyebilirim. Normale kavuştum. Ayağımda bir mermi parçası vardı. Onu da geçen ay Hacettepe Üniversitesi'nde aldırdım.